Evet arkadaşlar, bugün Minecraft elmas video, elmas bulma videosunun devamını çekiyorum. En son beş elmas bulmuştuk. Hatırlarsanız, yani izlediyseniz. Onu izlemediyseniz bunu izledikten sonra onu da izleyin. Nasıl bulmuştum elması? Bana normalde öyle yerlerde valla hiç elmas çıkmazdı. En fazla kömür gibi şeyler çıkıyordu. En son hayır hayır hayır. En son canavarlar bizi öldürüyordu. En son canavarlar bizi öldürüyordu. Arkadaşlar bekleyin bekleyin. Hayatta kalmadan çıkacağım valla. Zorundayım çünkü canavarlar bizi öldürürken tam çıkmıştım. Öyle de zamanı bulmuşum ya. Az şu karşıya falan geçeyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle geçeyim biraz Creeper'ı da. Tamamdır. Şu an durabilirim. Şu an durabilirim. Tamamdır, burada durun. Şu hayatta kalma. Şurada ben az önce bir şey gördüm. Orası. Ay doğru ya. Canım yok şu an galiba. Ay, yemek yiyelim de canımız dolsun. Keşke böyle yemek yiyince direkt canımız dolsa. Arkadaşlar vallahi zorundayım şu an. İki saat orayı bulmaya uğraşamam. İki saat orayı bulaşa bulmaya uğraşamam. Şey değil mi lan? Direkt ben burada bir şeyi bulmuşum. Ne kadar şanslıymışım ya. Gördünüz mü? Ne kadar şanslı adamım be. Tamamdır ya. Bir tane şey bulunca duracağım. Ben şöyle ileri gitmiştim. Şimdi de bulamayacağım kesin ya. <clears throat> Burası mı ya? Bakayım. Şimdi kesin buradan elmas çıkar ha. Şimdi boşken geldim ya. İnşallah elmas çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Ha tamam, çok iyi burası boş. Altın elmayı alayım ya. Tabii almayacağım. Çünkü yaratıcı modda geldim buraya.
Ya ben öldüğüm yeri nasıl bulacağım ya? Keşke hayatta kalma şeyindeyken yaratıcıya geçmişim ya, o zaman şey yapsaydım. Keşke o zaman şey yapsaydım ya. Yani neydi ya? Aa, şöyle yerimize şey yapıyoruz ya. Keşke onu yapsaydım. Allah, uğraşacağız mı uğraşacağız ya. Bak ben şuralardan böyle bir yerden geçmiştim arkadaşlar. Ha, tam oralardan bir yerlerden geçmiştim ben. Şöyle yerlerde vardı. Evet vardı böyle yerler ama işte böyle yerler. <coughs> Pardon. Öyle yerler yoktu işte ama. Ya nasıl bulacağım ya? Baştan başlasam elmas bulmaya iki saat uğraşırım. Tamam ya, direkt envanterimdeki şeyleri yapayım. Şimdi beş elmas vardı. Elmas vardı. beş tane. Şu an burası altmış dört ama ben bunu beş yapacağım. Şöyle yarısını şuraya koyalım. Yarısını bırakalım. Yarısını bırakalım. yedi ya yedi oldu şimdi de yarısı gidince üç dört. Şöyle şuna iki. Heh, tamam. Oldu. Bir tane şey vardı. O neydi? Taş. Taştı değil mi? Bir tane balta vardı. O balta da taştı. Kılıç yoktu değil mi? Evet, kılıç özellikle yapmamıştım. Şeyden tahtalı kılıç çıkmıştı. Sanki öyle bir şey vardı yani. Yoksa da bak sadece dört eşyamı aldım yine. Yani yine onu sayabiliriz. Crafting table bir de şey alacağım sadece. Benim demirim de vardı ya, değil mi? Demiri de alalım hemen. Parasını tutsana. Tabii bir şey olmaz arkadaşlar ya. Daha bebek anlamaz.
Arkadaşlar bir de kanal daha çok büyürse daha fazla kişilerle video çekebilirim. Tamam, dört demir vardır. Ya, yani elmas vardı. Ay altın, altın ne elması? Altın. Benim bende altın vardı. Kaç tane vardı? dört vardı ya bunda. Şöyle şunu da dört yapalım. Hemen dört olsun bu da. Ay üç oldu. Ben şöyle koyalım hemen. dört iki bir. Heh, sonunda. Şöyle öbür hepsini şöyle koyalım şuralara. Bekle. Burası mı yoksa? Hı. Ee, yok. Burası benim girdiğim yer mi? Ha yok, girmemişim. Evet, girmemişim ama yine benim karşıda bırakmam lazım kendime. Tam burada bırakıyorum. Tamamdır arkadaşlar, burada bıraktım. Devam. Ay. İlk şu köye gideceğim, sonra piramide bakacağım. Arkadaşlar demirciler oyundan kaldırıldı mı ya? Sanırım kaldırıldı. Çünkü normal köyde de yok. Çöl köyünde de yok. Vallahi hiç köyde yok demirci.
Nereye gidiyorsun? Gel lan. Gel gel gel.
Tamamdır şimdi arkadaşlar.
Poyraz. Gel.
Evlerde de hiç sandık yok ya.
Gel oğlum. Gel gel. Poyraz.
Evde bebek olması sıkıntı.
Gel oynuyor ya abla abiyle gel.
Vallahi evde boş odanız varsa öyle bir yerlere geçin bebek varken evde. Telefon var. Sen beni öldürüyor, şey yapamıyor.
Gel oğlum gel gel.
Ekmek, ekmek. Ekmek. Ben de diğer odaya geçeyim ya. Tamam, hemen geçeyim.
Gelsene oğlum buraya gelsene.
Hayır. Tamamdır, öbür odaya geçtik hemen.
Arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum.
Gidiyor buldu oğlum.
Arkadaşlar hemen geldim. Durun, ölü çalıyı almaya gerek yok ya. Ölü çalıyı ne yapayım ben? Paket çok iyi olur. Depolamamız artar. Şimdi ben bu köylü dövsem mi, öldürsem mi? Az blok, blok toplayayım. Blok diyorum Allah'ım. Bir de bende yemek de vardı ya, değil mi? altmış dört altmış dört bir sürü karpuz vardı. Çünkü en sevdiğim şey karpuz. Şuradan demir golemi keseceğim hemen. Az bekleyin arkadaşlar. Bu sefer yani yapmam gerekiyor. Tamam. Ayarlandı. Az önce ne oldu, ben ne yaptım? Bir şey oldu ama anlamadım vallahi hiç. Iron Golem neredesin Iron? Iron. Iron değil de demir golem desek de olur. Ay ama bu demir golem bizi de koruyor şu an. Yani bizi de korumuş oluyor ama bence keselim ya. Bir de demir çok lazım olur çünkü. Allah belanı. Ben dedim ya keser bu bizi diye. Ama dışarıda demedim zaten. Yani içten dedim. Zaten eşyalarım şurada bir yerde olacak. Değil mi lan? Ben böyle demir golemde şey yapıyorum ya, eşyalarım düşüyor ya demir golemi keserken. Çok tırsıyorum ha. Eşyalarımı zombiler falan alacak diye. Zombiler eşyaları alıyor ya. Çok tırsıyorum öyle bir şey olunca. Bak şimdi uzaktan bir tane vurabilsem çaktım. Çak bir beşlik Iron Golem. Allah belanı. Allah belanı. Ben de niye hep düşüyorum ya? Allah belanı den denecek bir şey benim düşmem. Yani değil mi? Heh. Niye düşüyorum? Tamam, bu sefer düşmeyeceğim. Bu sefer düşmeyeceğim. Bu sefer yapacağım. Kazanacağım bu sefer. Bu sefer kazanacağım. Alacağım Iron Golem'in kalbine. Kalbine. What the fuck? Şöyle bakalım, yok şurada bir şey yok. Şöyle, hadi toprak tamamdır. Bak şunu alalım. Şöyle. Selamun. Selamünaleyküm. Evet. Hayır ya bir. Hayır oğlum. Iron Golem beni takip ediyor.
Şuraya bir, iki, iki, üç. İnşallah buraya yetişemiyordur. Yana çıkmaz değil mi? Bakalım. Son hamleyi ben yere atlayarak yapacağım. İnşallah. Hoppa. Ama ya Allah'ım ya. <laughs> Of, niye böyle oluyor ya hep? Tamam ya. Ben burasını etle de, ay etle de diyorum. Elle de alırım. Et geldi aklıma, et geldi. Hoppa, haydi bismillah. Haydi selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. Et vardı zaten ya tek. Bir şey mi ya, ben çok çok kötü ölüyorum ya. Hemen ölüyorum yani. Çok iyi ölüyorum. Hemen ölüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu sefer bir yanlışlık oldu işte ya. Yapamadık vallahi. Ama devam edeceğiz yani. Hep çalışacağız bunları yapmak için. Arkadaşlar PlayMods veya HappyMods uygulamasından Play yani Minecraft'ı indirebilirsiniz bedavaya. Bir şey değil mi ya? İnşallah şeyi bulmam ha. Diğer şey elmasları. Yoksa hazlı, haks, hazlıksız diyordum. <laughs> Haksızlık olur yoksa. Bir şey değil mi lan? Köylerde böyle kale oluyor muydu yoksa orası köy değil mi? Merak ettim ya, gideceğim. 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 Ben oraya da gideceğim. Oraya gitmeden duramam ben. Çok merak ettim. Hem de ilk de şu kaleye gireceğim. Çok merak ettim arkadaşlar burayı. Nasıl bir yer diye. Ya, yoksa şey çöldeki şeyler mi böyle oluyor, böyle cadı kalesi oluyor ya. Ha, ekmek var. Şöyle buğdayları da alalım. Buğday değil mi bu? Evet, buğday. Tamamdır. Şöyle geçelim. Ah, ah. Uh, düşüyordum az daha. Burada da Iron Golem var. Bunu da keselim hemen. Şöyle bunu da yetmiş ölüşte keseriz. <laughs> Hey. Arkadaşlar bunu bir ölüşte keseceğim. Değil mi? Vallahi, vallahi bunu bir ölüşte keseceğim. Bir ölüşte keseceğim bunu vallahi. Hiç uğraşamam çünkü. Arkadaşlar Iron, Iron Golem'den ya niye şey düşüyor? Gül. Yoksa bize gülüyor mu Iron Golem? Bir beni mi öldürebilir? <laughs> Tamamdır, gidelim arkadaşlar, gidiyoruz. Bu Iron Golem'i de keseceğiz. Düşünsenize bir tane daha köy çıkıyormuş ileride. Bir şey değil mi lan? İleride köy çıksa vallahi bu pembe koyun çıkma olasılığından daha azdır. Yani iki köy yan yana. Bir köydeyken öbür köy görünüyor. Ne değil mi lan bu? Oh. Kesin girecek ha. Kapıyı kilitleyeyim. Tamamdır arkadaşlar, geldim. Hoppa. Şey ya, evler bu kadar ince oluyor. Oo, adamların bodrum. Burada ne, ne alaka? <laughs> Hani ne alaka dedim ya, aklıma şey geldi. Recep İvedik diyor ya, Nikolay sana koymak Niko. Ya iki kişisiniz anca bunları mı topladınız ya? Aa, şey mi, iyi oldu ha, ben torbayı da unutmuşum. Torba vardı bende, şu an yokmuş. Aa, burada şişip şişip patladım patladım. Al istersen hiçbir soda rahatlatır rahatlatır. Hoppa. Iron Golem'i kessem ya. dokuz demirim var. Bence keseyim ya. Şey mi lan, ben niye hiç şeye girmedim? Madene. Ya madene gitsem daha kolay belki şey yapabilirim. Yani. Hadi ya, yüksek bir yer bulmam lazım. O yüksek yerden şey yapacağım. Oh, çıktım Iron Golem. Selamünaleyküm. Ay buradan vuramıyorum lan. İşte bir yanlışlık oldu. Hemen öldürelim. Değil mi? Aa, balta gittik. Tahta kılıç alırım. Ya son vuruşta yine atlayacaktım. Atlayamadım bu sefer. Ben niye böyle aşağıdaki evlere bakmıyorum? Belki böyle evlerde daha değerli şeyler vardır. Şu merdivenleri alayım ha, bana lazım olur. Adamın evini gasp ediyorlar. <laughs> Adamın evindeki şeyleri alıyorum ya. Vallahi almaya gerek yok. Desenli mi? Desenli sandım Allah'ım ya. Oha lan, kapıdan geçtim. Baga bak. Baga bak. Sanki bana bak der gibi. Bu ne oğlum ya? Ben çürük et istemiyorum ki. Niye benim peşimde çürük et var hep? Yani etrafımda. Çünkü Iron Golem çürük et yiyor. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Bilmiyorum valla. Iron Golem demir yemiyor mu? Yemek olarak değil de.
Aa, patlatıyor ya. Hepsini yedik ekmeği. Ya ama kuru kuru da gitmezdi ya. Salça yok mu bu oyunda? <laughs> Ama oyunda salça olsa çok iyi olmaz mı ya? Bir de ekmekle salçayı birleştirsek. Uf. Düşünsenize oyuna salça geliyormuş. Ekmekle salçayı birleştirme de geliyormuş. Bir de kaşar da geliyormuş sonrasından. Sonra böyle kaşarlı tost yapma geliyormuş. Oy! Ben kaşarlı tostumu kendim yaparım vallahi. Sonra giderim kaşarlı tostumu yerken oyunda da kaşarlı tost yerim. Çok mantıklı olur. Hemen piramite mi gitsek ya bence? Yani bence gece oldu ya, yatalım. Şey değil mi ya? Piston nasıl yapılıyor oğlum ya? Ben de hiç piston falan yapmıyorum ya. Yani hayatta kalmada piston ne işime yarayacak diye, diyerek yani yapmıyorum hiç, yani bilmiyorum daha doğrusu. Yani yapmam da zaten. Yapılmasını bilmiyorum ya ben. Yani yap, yapmayı bilsem şöyle bir de çubuk var ya. Böyle koyun, bir de koyuna tek tekne yapardım. Tekneye koyunu koyardım. Sonra çubukla şey birleştirirdim. Lan köylü. Köylü. Siktir köylü. Ne oluyor buna? Köylü ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın? Köylü harbiden gerizekalı. Aa! Az önce köylüyle zombiye birleşimini mi gördüm? Bana mı öyle geldi? Az bekle. O... Aa! Köylüyle zombinin birleşimini gördüm. Zombi köylü görürdüm hep ama bu sefer birleşimini de gördüm yani oluşunu. Ya seni zombi ya. Arkadaşlar zombi. Tam Creeper'la zombiyi patlatacağım. Tamam. Zombi öldü mü? Ölmüş inşallah. Creeper'ı patlatsak mı ya? Hadi görüşürüz Creeper. <laughs> Zombi köylü. Köylü zombi mi diyeceğim sana? Yoksa zombi köylü mü? Yoksa kötü aga mı? Git pis. Burası benim evim. Huu. Adamların evini çalıyorum ya. Yukarısı niye? Ay, İngilizce yazıyor da şey yapıyor. Ah, Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı. Aa. Doğru ya, zaten aynı evdeyim. Demirle bir zırh yapayım ya kendime. Alt ne alaka lan? Ha doğru ya, şeyi yaparken yazmışım. Dur alalım. Ha deve uyuyor. Bence uyumuyor. <laughs> Şey gibi lan, şöyle şey yapınca diye. Şeye benzemiyor mu ya?
Böyle bilgisayarın şey şey oluyor ya, neydi ya o? Error vermesi. İşte oyun açılınca falan diye. <laughs> O sırada benim error verme sesi diye agama şey gösterdiğim şey. <laughs> Hey, ne alaka ya? Hemen şuraya gitmek istiyorum ben. Benim odunum niye yok ya? Yok ya. Odun alacağım yine şuraya gelip. Çünkü ben ilk baştan odunum vardı. Ama sonra ölünce gitti. Hoppa. Koş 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 koş. Alttan yüzüyorum, alttan daha hızlı gidiyor. Acaba harbiden alttan daha hızlı mı gidiyor yoksa üstteki aynı hızla mı gidiyor? Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu şeyi ne yapacak? Nasıl yap yapsak ya? Elmas bulma. Yani bir tane daha elmas bulunca videom bitiyor yine. Bence öyle yapsak daha mantıklı olur. Ama bence bir tane yapmasak mı ya? Bir tane az. Şöyle hoppa. Allah belanı. Aa, benim yine toprak toplamam lazım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Anne, ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam, şunları toplayayım. Ay, bunları kırmak uzun sürer ya. Kırmak uzun daha uzun sürer mi? Oo, tam çok hızlı kırılıyor. Tamam, şunları kıralım. Bir de biraz kıralım ki çıkabiliriz. Tamam. Sonra bir piramit. Piramidin hepsini kırsak mı lan? Kırabilir miyiz? Düşünsene şöyle piramidi kırıyormuşuz böyle. Sadece yerde şu görünüyormuş. <laughs> Şunlarla da değiştirelim. Yetmezse bunları da kullanırım. Arkadaşlar çoğu kişi YouTuber'lar şey yapıyorlar ya. Böyle şey yaparken böyle T N T'leri falan alıyorlar. T N T'leri almaya ne gerek var ya? Kıralım da yanlışlıkla basmayalım. Oo, altın buldum ama altına gerek yok. Ya elmas zırh bulduk ya. Bu at zırhı ama. At. Atıyoruz bak. Kırılmazlık. Ananı! Bende büyüler de vardı. Şimdi hatırladım. Kırılmazlık dört gibi bir şey vardı sanki.
Bir şey değil mi? Bu kadar fazla toplamaya gerek bile yokmuş. Aa, fark etmeden aynı bloğu tutturmuşum. Tamamdır, şimdi ne yaparsak? Ne yapasak? Tadı çok güzel. Başka bir yerlere gidelim ya. Burada ağaç da yok. Ya bu ne alaka ya? Geçen bölümde gördük bir sürü ondan. Kaç tane görmüştük biz geçen bölüm? Beş tane bile görmüşüz ya. Beş olmamıştır da abartmayın. İki üç olmuştur geçen bölümkünde. Bu sefer de iki oldu. Oyuna ilk başladığımızda da görmüştük ya. Bunda. Ya oğlum ne? Ya of. Minecraft oynaya oynaya Türkçem bozuldu ya resmen. Her şey adı değişik bak. Mesela bir tane büyü vardı ya. Şimdi o büyüyü söyleyemem zaten. Excalibur mudur nedir bir şey bir şey diyordu. Bir şey değil mi lan? Şöyle yandan bakınca çok komik durmuyor mu şöyle? Bazı kişiler şöyle şöyle böyle sigmalar oluyor ya, şöyle şey yapıyorlar. Böyle yüzleri böyle yanaklarını şöyle biraz içe çöküyor. Bazıları böyle hem yanaklarını içe çöktürüyor ve çenelerini biraz öne itiyor ya. Bazıları çok fazla itiyor. Sanki şöyle yandan bakınca çok fazla çenesini itenlere benzedi. Ama öyle öyle değil miydi harbiden? Bir de ağzı açık oluyor. Öyle ağzı açık olanlara benziyor. <coughs> Yani kısaca mal hayda. O sırada me, em, ay neydi ha, merdivenle M L G yapmaya çalışan Yağız. Şaka yapıyorum ya. Yağız'ı severim vallahi, onun da kanalı var. bin dokuz yüz altmış üç Bursaspor şampiyon mu ne, neydi ya? Vallahi şu an hiç şey yapmak istemiyorum ya. Aa, az önceki yeri buldum. Yuvat yuvat yuvat. Ben de ikisini niye yan yana diyorum. Vallahi elmas bulmuşum. Şey mi lan, düşünsene başka bir yermiş. Sadece yan yanaymış bunlar. Bir şey değil mi lan, ben oyunda dev olduğunu bile bilmiyordum ha eskiden. Eskiden dediğime bakmayın ya, bir çok olmadı da. Çok fazla değil de yani. Biraz ay önce işte ya. Bir beş ay, dört, beş ay, altı ay falan olabilir.
Video kapandı sanırım. Kapandı mı?